Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ım, oyuncakçıya gidiyoruz. Kardeşim de elli, bende yüz T L var ve bu yüz T L'lerle ben kendi yüz T L'mle sizlerle videoda <laughs> çekebileceğim şeylerden alacağım. Eğer çekemeyeceğim şeyler, yani yapamayacağım şey de olsa mesela defter vesaire şey de alabilirim. O zaman hadi gelin gidelim. Bay bay. Gidiyoruz. Gelin hemen arabaya gidiyoruz. Koşun. Ve arkadaşlar geldik. <laughs> İnşallah çekime izin verirler, vermezlerse hemen şey yapacağız. Alıp evde buluşacağız. Geldim. Orada çekim yapmak yasakmış. Ondan dolayı hemen eşyalarımı aldım ve geldim. Çoğunlukla hepsi galiba video için olanlar. Hadi hemen gelin. Hemen bir bu kardeşim için de annem kendi aldı bunu. Ve geliyor. Hmm, ne gelsin? Dın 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 dın. Böyle bir pul aldım. Efsane. Çok güzel. Ama tutkal ve boraks satılmıyormuş. Ona çok üzüldüm. Boraks zararlı olduğundan dolayı satılmıyormuş. İzinleri yokmuş. Göndertmiyorlarmış. Ve ben de onun yerine başka başka şeyler aldım ve böyle üç tane daha aldım. İşte çok güzeller. Ve ama tutkal olmadığından dolayı şöyle hepsini şuraya dökelim. Hem burada da varmış bir tane. Eğer poşet sesinden e, rahatsız oluyorsanız özür dilerim. Evet, bakın bir sürü. Şöyle büyük boy aldım. Dört tane büyük boy almışım. Tanesi bir buçuk T L'ydi. Bunlar da bir T L'ydi. Biz kazıklanıyoruz zannettim. Ondan dolayı çoğunlukla bundan aldım. Aslında hepsini bundan almıştım. Sonra bunu gördüm ve bir buçuk. elli kuruş fazla ve şu büyüklüğe ve şunun büyüklüğüne bakın. Bakın bu bir, bu elli kuruş daha fazla ve daha güzel. Pulların da hemen parasını söyleyeyim. Pulların tanesi T L'ydi arkadaşlar.
Çok güzeller. Bunları diğer videolarımda slime videoları olarak gelecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Evde kalın. Sağlıkla kalın.